Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi inenler var. Hemen şu Oğlum ne kastım be. Vallahi oyun var ya. Tam adama sprey atacakken kastı ya. Abi bir sıkıntı yok. Daha da bu arada teker teker iniyorlar. Abi bir dakika. Adam var önümde. Kardeşim. Gel buraya. Abi şunu bir basabilir miyiz? Hem boostumuz da olsun bir yandan da. Şunlar iyi şey veriyor bu arada. Şu arkadaşları ben bir alayım. Valla sağlam loot atıyorlar arkadaşlar. Tamam. Gerisine ihtiyacım yok. Biz seriden şuraya oynayalım. Sıkıyor bak adam. Aha ses yakın. Geliyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel buraya sen. Lan kilimi çaldı. Allah'ım ya. Şimdi kardeşim. O kili çalarak zaten bittin yani sen. Sağlı sollu. Kardeşim buradasın. Buradan geliyor. Botçuk gel bakayım. Tamam. Biri var. Abi bir saniye. Burada özel gücü kullanamıyoruz. Şöyle dışarıdan bir rotation yapalım şunlara. Bir dakika. Burada mı lan? Uy, alıyordu. Vallahi alıyordu. Arkadaşlar biraz da böyle hafif hani karanlık ya modun içerisi. Tam net olmuyor adamlar ya. Geliyorum, oraya da geliyorum. Bir dakika. Abi şuralardan falan sallıyorlar arkadaşlar. Hemen olayın. Gel kardeşim. Sen de gel. Güzel. Bu iki arkadaşı da aldık. Abi baksanıza hava aydınlandı. Bir kendime geldim ya. Neyse şu içeriği halledelim. Buralarda hala birileri var biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bir tane like atarsanız hazır video başındayken unutmayalım. Atan atmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiden söyleyeyim. Oyunun ortasında çünkü ben böyle şeyleri hatırlatmayı zaten çok sevmiyorum. Hani sadece ufak bir kere hatırlatacağım. İsteyen atabilir. Oynamayacaklar ki abi. Ah bir oynasalar keşke. Üçünün üzerine şu an bassam ben öleceğim biliyorum.
A few moments later.
Aa bu adam sağlam bir şeye benziyor arkadaşlar. Vallahi bunu alırsam oyun benim bu arada. Hadi botun sesini duyup gelebilir belki. Tamam.
Çok güzel aldık bu oğlum. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Adamları kevgire çevirdik arkadaşlar. İyi aldık, tamam. Şimdi M4 şart. Bir arkadaştan da P90'ı çözeriz. Burayı hallederiz arkadaşlar. Ver, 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 ver. Ulan hangisindeydi lan? Şundaydı galiba. Ver kardeşim. Şöyle yaparız, şöyle yaparız. Arkadaşlar o bot. Botçuk gel bakayım buraya. Tamamdır. Aha, araba var. Arabamızın olması güzel. Arabayla çok çabuk bir şekilde hallederiz arkadaşlar. Abi şunlar çok sıkıntı ya. Şu Megatron falan var ya, bunlarla vallahi arkadaşlar biz baş edemeyiz. Gerçekten edemeyiz. İşimiz zor olacak. Ama ve lakin tabii ki de fark etmez. Her türlü icabına bakacağız. Bak adam şu an tepede. Benim onu bir almam lazım. Kardeşim. Tamam. Bak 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 bak. Lan lan lan. Bir dakika geliyorum. Geliyorum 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 sana. Bir dakika bekliyorsun beni. Abi adamlar okulun oradan falan da çatışıyor şu an. Nereden sallıyorsun? Bence güzel bir denemeydi. Kötü değildi arkadaşlar. Bir dakika. Abi buradakiler bot da. Şu ileride şey durdu. Optimus durdu. Vurduğum bot nerede? Neyse kalsın. Bana şu an araba lazım arkadaşlar. Aha. Vallahi arabamız da var. Oraya bir uğrarız o zaman. Haydi. Haydi haydi. Tepede durdu çünkü o. Kardeşim gelme. Dur lan dur lan dur lan, gitme oğlum, orası tehlikeli. Vallahi adam gitti, gözü kararttı ya. Şu niye hiç bana basmadı, ben onu anlamadım. Ulan o kadar vurdum. Oynasaydın keşke yani, değil mi? Gel bakayım gel.
Gel kardeşim gel. Lan dur lan. Dur dur dur. Onu yakalayacağım ben. Evet bakalım. Bittin. Bittin bittin, şu an yoksun. Bir dakika. Hayır. Oğlum. Lan oğlum. Gel lan buraya. Şimdi ne yapacaksın? Adam bayılmış arkadaşlar. Tamam, bunu aldık. Bu arkadaşı almamız iyi oldu. Valla bayağı bize sıkıntı çıkardı arkadaşlar. Bayağı bayağı bize sıkıntı çıkardı. Tamam. Abi bana şu an uzatılmış tambur çok daha hani işimi görecek gibi geliyor. Şunu da şöyle basalım.
I am Optimus Prime. Megatron signal detected.
Arkadaşlar o sıkıntı ya. Bırak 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 bırak. Vallahi o büyük sıkıntı çıkaracak bana. Hadi bakalım. Kardeşim gel. Oy, sızmışlar. Arkadan sızmışlar, bir dakika. Bas abi şunu. O şu an gelmiyor bana. Bir dakika. Hadi bakayım. Oğlum o kadar kaçma ya. Ulan iki mermi kaldı arkadaşlar. Bir dakika. Ulan ben bu kadar uzun bir çat. Allah. Allah Allah Allah, gir içeriye. Binanın içine geçiyor muydu lan bunda?
Gel lan gel. Kaçma. Hadi bakalım. Abi kili de bana gelmedi onun. Ben de anladım bu işten arkadaşlar. Vallahi ben de anladım bu işten ya. Adamı biz patlattık abi. Tamam. Bence haritanın iki tane zorlu Megatron'u da vurduk. Optimus'u da vurduk arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Ver. Ver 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 ver. Bu ne lan? Ver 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 ver. Kardeşim bize bir şeyler ateşleyin ya. Vallahi yokları oynuyoruz şu an. Alanı ilk önce alacağım. Önce alan. Ondan sonra diğer kısmı düşüneceğiz. Alanda da nereye alabiliriz? Alan çok sıkıntı bir yerde ya. Her yere açız. Abi şöyle soldan soldan girsem. Yukarı kısmı alırsam bence iş yaparım arkadaşlar. Adamlar alt kısımda kalacak çünkü. Hiç yoktan arka tarafı sağlamlaştırırız. Dur bakalım. Benle aynı şeyi düşünen olabilir illaki. Allah adam önümde, adam önümde. Hayır. Lan ne olmuş burada? Allah arkadaşlar. Yukarı taraf bayağı dolu. Şöyle ben şunun tepesini alırsam bence iş yapabilirim. Şöyle şu hareketi yaparsam. Tamam. Şu an iyiyiz. Bir tane yedin. Hadi be abi. Vallahi tüm mermileri harcadık. Hadi AVM. Oğlum ben sana o mermileri yedirtirim. Sıkıntı yok. Tamam o gitti. Güzel. Bu da gitti arkadaşlar. Bu oyun bu kadar. 18 kill aldık. Kötü değildi. Kanka öyle bir şey yok ya. Vallahi zaten hani nerelerden ne badireler atlatarak geldik buraya. Oyunu veremem. 18 kill aldık. Yeni modun ilk oyunuydu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Hem Optimus'u yedik hem de Megatron'u yedik arkadaşlar. Yani ikisinin de şöyle icabına baktık. Güzeldi ya. Fazla kill olmadı ama hani ilk oyunlar biraz modu kavramaya falan çalışıyoruz. Ama gerçekten iyiydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. 18 kill aldık. 30 kişilik bir hasarımız var. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyun görüşmek üzere. Bay bay.